Merhaba çocuklar. Bugün sizlere şeker dünyasını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tereken, periler berberken, iklim dedesinin peşinde, tındır tındır sanenken. Bir dünya varmış. Ama o dünya farklıymış. O dünyada sürekli şekerler varmış. Ve gölleri, gölleri bir şekermiş. Ve yerler hep şekerle dolmuş. Ağaçlar pamuk şekermiş. Ve çimler bir jelibonmuş. Ve şelaleler akar ve şelaleler süt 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 su karatılmış. Bakalım meydanı varmış. O meydanı bakalım çevirmiş. Bir gün meydanı bir gün bir gün şeker insanlar bir gün şeker insanlar yüzmeye çıkmış. Yüzmüşler, bir yüzmüşler. Bir sağa, bir sonra, bir sağa, bir sonra, bir sağa, bir sonra. Şekerleri biraz yemişler. Pamuk şekerleri birazcık yemişler. Ve ve jelibonları birazcık kıt kıt yemişler. Ve sonra da hem öncesinde demiş ki, ey bu şeker dünyasının insanları, gelin hayvanın gelin. Bu şeker dünyasını koruyalım, insanlara göstermeyelim demiş. İnsanlar o zaman şeker dünyasını mahveder, şekerin hepsini yer ve biz yok oluruz demiş. Ve sonra da ve sonra da bir gün bir insan çocuğu Buraya şeker dünyasına gitmiş ve şekerleri kır hepsini yemeye başlamış. Sonra da kıvır meydanı çocuğu, insan çocuğunu görmüş. Çok şaşırmış. O yok olmuş. Kırmızı bir gün şekerlerinden birisi yok olmamış. Çocuğu demiş ki, bak demiş, bu şekerin hepsini yersen, bu şekerin hepsini yersen dişin ağrır ve biz yok oluruz demiş.
Ya sen yok.
Ve sonra o, o çocuk söylediğini kabul etmiş. Tekrar şekerler dikilmiş ve herkes gelmeye başlamış. Evet, bitti masal.
Bu masal da değil.
Şimdi soruları soruyorum.